Sevgili dostlar, kıymetli izleyiciler, Begeç World'e hoş geldiniz. Ben Hayrettin Begeç. Bugün Walking Dead yedinci sezonun beşinci bölümünün incelemesiyle sizlerleyim. Gerçekten de e, Walking Dead bir şekilde üstüne koyarak gidiyor. E, birazcık aksiyon, birazcık hikaye, birazcık aksiyon. Bugünkü bölüm Walking Dead, e, şöyle diyebiliriz, Walking Dead Maggie'nin yolu ya da Maggie ve Sasha'nın yolu gibi bir şey oldu. E, çünkü artık bu bölümde Hilltop'ı gördük. Yani bir önceki bölümde e, Negan'ın adamları Alexandria'yı bastıkları zaman e, nerede bu Maggie diye aradıklarında oraya bir hemen e, öylesine bir mezar kazmıştı Rick ve tayfası. Aslında pederin yardımıyla, e, e, şeyin yardımıyla, pederin yardımıyla kazmışlardı. E, ve orada mezar olduğunu zannediyordu Negan. Ve Maggie'nin falan da e, nerede olduğunu sorduğunda öldü falan demişler, işte dayanamadı falan. Ama Maggie Hilltop'ta e, aslında e, Glenn ve Abraham'ın mezarlarının başındaydı. Ve Hilltop'ta bir şekilde doktora da kontrol oluyordu bebeğiyle alakalı. Ya bu bölümde ne gördük sevgili dostlar? Aslında şunu gördük. Bir filler bölümdü, bir doldurucu bölümdü. Maggie'nin ne yaptığını, Sasha'nın ne yaptığını gördük. Bir badass karakter yaratmaya, e, zaten Maggie bir badass karakter ve bunda da devam ediyor aslında Sasha ile beraber. Sasha'ya önceki sezonlarda biraz böyle irrite olduğumuz vardı. Yani irrite oluyorduk Sasha'ya. Böyle saçma sapan hareketleri, e, ergen ergen tavırları vardı. Ama bugünkü bölümde Sasha ile beraber Maggie'nin istediklerine ne kadar e, badass tipler olabileceğini gördük. Hilltop'u da ele geçirme konusunda Maggie'nin e, büyük gayretleri var. Jesus'ın da yardımıyla. Hani burada Jesus deyince başka yere gitmesin, dizideki Jesus'ın yardımıyla bir e, ele geçirme gayreti var orayı, Hilltop'u. Çünkü Gregory denen e, beceriksiz, Gregory denen e, salak adam diyeyim, e, hiçbir şey yapamıyor ve bu kadar da eziklik, bu kadar yani ne, ne yapacak derseniz, yani sonuçta Savior'lar geliyorlar, Negan'ın adamları ve bir şekilde e, yarısını vermek zorundalar ama bu kadar aşağılanmaya da gerek var mı? Çok da bilmiyorum çünkü hani tamam makineli tüfeklerle, silahlarla geliyorlar ama bir direniş, hani bir kalkışma diyelim, bir şey olması lazım e, herhalde artık bu saatten sonra ki çünkü çok eziklendiler. E, bu bölümde Savior'ların, yani Negan'ın adamlarının e, Hilltop'takilere bir ceza verdiklerini gördük. E, nasıl gördük? Çünkü e, Rick, Rick'le anlaşmışlardı ve bu tabii Negan'ın kulağına gidince onlara bir güzel böyle Beethoven'ın dokuzuncu senfonisiyle beraber bir e, Walker e, ziyafeti çektiler ama Sasha, Jesus ve e, Maggie sayesinde bu atak atlatıldı ve e, bir şekilde koruma, yine duvarlar falan e, kapatıldı. Ama bu sefer Negan'ı görmedik bu bölümde. Jeffrey Dean Morgan'ı görmedik. O çok büyük bir kayıp bence. Artık Jeffrey Dean Morgan'ın olmadığı her bölümü insan böyle bir boşlukta gibi e, izliyor. Bu sefer daha e, ondan birazcık daha manyak, salak, e, salak demeyeyim, salak Kötü bir kelime gibi. Biraz daha, gerçi bu adamlar sevgili ya, salak salak. Ne, ne şey yapıyorum ki? Ondan biraz daha manyak, biraz daha az psikopatı olan Simon'ı gördük, sağ kolunu. Ee, aslında sağ kol derken de sağ kolu gösterdim. Sağ ha, sağ kolu. Sağ kolunu gördük. Ee, Dwight onun sağ kolu falan değil. Bu manyak G T A beşteki e, Trevor'dan da biliyoruz onu, Simon'ı. E, onu gördük. O da az psikopat değilmiş. Gregory'ye diz çöktürmeler falan. Aman dedim başka bir şey yaptırmasa diz çöktürüp. Aa, orada bıraktı gitti. Jesus'ın akıllı davranması, e, dolapları değiştirmesi, e, <laughs> Gregory'nin kaç yıldır sakladığı içkileri ne oldu? E, zaten yönetim de yavaş yavaş elden gidiyor. Bizim ergenleri gördük bu bölümde. Carl ve Enid'i. E, Enid biraz böyle cesaretle Maggie'yi görmek istiyorum deyip Carl'ın da böyle erkeksi ya benimsin ya toprağın gidemezsin falan tavırlarında ve yardımıyla e, beraber geldiler ama Carl e, zaten çizgi romanlarda da birazcık çizgi roman spoiler olacak, oralara doğru geliyoruz. E, Jesus'la beraber bölümün sonuna doğru bir aksiyon içindeler. Bakalım ilerleyen bölümde ne olacak? Rick ve tayfasını bu bölümde görmedik. Yani tayfadan birkaçını gördük ama bu bölümde Rick'in e, hala böyle bir e, şey, tamam ben artık bittim, ben boyun eğdim ve böyle yaşamak zorundayız triplerini görüyoruz. Gideceğiz, bulacağız, bir şeyler sağlamamız lazım falan tripleri var. Her ne kadar Michonne bunlara uymasa da, Michonne bunları kabul etmek istemese de e, şu anda Rick'i çok fazla dellendirmek de istemiyor olabilir. E, diğerlerine de bir e, nasıl diyeyim, diğerlerini de birazcık böyle harekete geçirmek istemiyor olabilir. Herkes sakin dursun, e, herkesin sakin durmasını istiyor olabilir Michonne. O yüzden çok böyle sakin davranıyor. E, İlerleyen bölümlerde çok enteresan şeylere gebe. Henüz Ezekiel'la bir birleşmeleri olmadı. Ezekiel'ı daha görmedik mesela. İki, iki bölümdür de Ezekiel'ı görmüyoruz. King Ezekiel'ı. Ee, onu da herhalde ilerleyen bölümlerde göreceğiz. Bu bölüm birazcık böyle aksiyon açısından e, ağır bir bölümdü. E, bir Walker'larla karşılaşma vardı Hilltop'ta. Hilltop'un düzeninin değişeceğini gördük bu arada. E, büyük ihtimalle Hilltop'un düzeni değişecek. Maggie başa geçecek. Zaten e, tavrını da koyduğunda e, benim adım ne sevgilim, ne tatlım, ne başka bir şey. Benim adım Maggie deyip soyadını da Ray olarak, yani e, Glenn'in soyadı olarak söyledi. E, çocukta da bir, bir problem yok. E, yani bölüm birazcık böyle e, Maggie ve Hilltop'u anlattı. Alexandria'yı çok görmedik. Negan'ın adamlarını çok görmedik ama inanıyorum e, zaten adı Go-Getters'dı. E, istediğini alanlar anlamına da gelir. İstediğini elde edenler anlamına da gelir. E, önümüzdeki bölümde daha iyi bir aksiyonla karşılaşacağız gibi geliyor. Ve aksiyon olmasa bile yine bir Negan manyağını, manyağını göreceğiz. Onu görmeden de olmuyormuş. Alıştık artık adamın psikopatlıklarına, yaylana yaylana konuşmasına. Bu bölümde e, çok da fazla böyle Kayda değer bir şey oldu mu? Olmadı. Maggie'yi ve Sasha'yı görmekten başka da bir şey yapmadık sevgili dostlar. Onların neler planladığını zaten Sasha Jesus'ı bir gönderdi. Hadi bakalım bir şeyi bir gör diye. Ee, Negan'ın yerini bir gör diye. Negan'ın adamlarıyla yakalanacaklar mı, yakalanmayacaklar mı, ne olacak? Bunu hep beraber göreceğiz. Yeni bölüm e, haftaya pazartesi altıncı bölümün e, adı da Swear olacak galiba, yanlış bilmiyorsam. Orada biraz daha aksiyonla tanışabiliriz. Biraz daha e, böyle alengirli işlere girebilirler bizimkiler. O zaman göreceğiz. Şimdilik videoyu burada bitireyim. Dediğim gibi iyi bir bölümdü. E, çok da fazla not vermek ise yedi yedi buçukluk bir bölümdü benim için. E, konuyu tamamlayan filler bölümlerden biriydi. E, <laughs> o yüzden de çok fazla uzatmak istemiyorum sevgili dostlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve paylaşmayı unutmazsanız, e, bir de altına yorum yap, yaparsanız, yapmazsanız diyorum. Yorum <laughs> ya şu sonları ciddi söylüyorum bak, şu sonları bir bağlasam harikulade olacak. Ama bir türlü bağlayamıyorum. Samimi söylüyorum yani şu sonları bağlasam bir de yorum yaparsanız çok mutlu edersiniz. Tartışırız, konuşuruz, teoriler üretiriz. Yeni videoda görüşmek dileğiyle. Kendi... Bugün bu amma çok sallandım bugün. Esme, em, es, emme basma tulumba gibi. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videoda görüşürüz. Ee, hoşçakalın.